Dönüş yapıyorum. Sağ sinyalimi verdim. Arabanın yamacını bak sağa doğru veriyorum. Yolu da gösterebilirsin. Sağ tarafta burada referans almam gereken nokta çöp konteyneri. Sağ aynamla çöp konteynerini eşitledim ve dönüşümü yaptım. Direksiyonumu avucumun içinde bıraktığımda hafif hafif gazı verdiğimde direksiyonum zaten yolda toparlanıyor. Tekrar bir sağ dönüş göstereceğim. Sonra sol dönüş göstereceğim. Çok iyi izle. Sağ sinyalimi verdim. Önce solu kontrol ettim. Arabamın yamacı sağa doğru gitti ve dönüşümü yaptım. Burası yumuşak bir dönüştü. Çok sert bir dönüş olmadığı için direksiyon hareketimi de çok sert yapmadım. Tamam? Şimdi bir tane daha sağ dönüşü, sonra sol dönüşü göstereceğim. Burada çok iyi izle tekrar. Geldim, sağ tarafta hiçbir şey yok. Kaldırım var sadece.
Ağaç.
Kaldırımla aynamı denk getirdikten sonra direksiyonumu tam tur derecede sağa döndüm. Bak avuçlarımın içine bıraktım. Hafif hafif de gaz veriyorum burada. Anlaştık mı hayatım?